Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bugün size bir e, değişik yemek tarifiyle geldim. Bilmiyorum, hani bilen oluyor, bilmeyen oluyor. E, yeşil fasulye kuruttum, böyle dildim ince ince. Bakın. Yazın bunu zamanında aldım, kuruttum böyle. İnce ince dilip. Bunun kavurması çok güzel oluyor. Yani bilmeyen varsa bilmiyorum. E, göz kararı şu an e, kurusu bunun zaten biraz haşlanınca artıyor. Bunu haşlayacağım şimdi inşallah kavurmadan önce. E, kıymamız var bir miktar. iki yüz gram falan e, kıymamız var. Bir kaşık salçamız var. üç tane yumurtamız var. üç tane e, orta boy soğanımız var. Biraz iri doğradım. Soğanlar daha iyi oluyor. Bir kaşık tereyağımız var. Biraz da buraya sıvı yağ ilave edelim. Şimdi bunu hemen ocakta kaynamış suyumuza ilave edelim. Bunu haşlayalım. Haşladıktan sonra tekrar suyunu e, süzeceğim süzgeçten. Sonra kavuracağım İnşallah. Bakın suyumuz ocakta kaynadı. Böyle çok az bir şey tuz atarak hemen fasulyemizi ilave edelim. Kaynayan suyumuza. Bunu bir güzel haşlayalım. Bu içindekiler e, siyah fasulye, kırmızı. Ayşe Hatun derler, Ayşe Hatun mu derler, ne derler? Onlar da birkaç tane içinde vardı, onları da içinde böyle yanık gibi duruyor ama e, siyah. Ayşe Kadın fasulyesi. Değil mi? Bu bir güzel haşlansın.
Evet, şimdi bu haşlansın arkadaşlar. Öyle biraz altını kısalım. Orta ateşte kendi halinde haşlansın. Arkadaşlar, fasulyemiz hemen hemen haşlandı sayılır. Çok az bir şey kaldı. Bir üç dört dakika daha haşlanırsa o yetecek. Hemen yağımızı ocağa aldık. Yağımızı eritelim. Soğanımızı, kıymamızı öldürelim o zamana kadar. Bunları hazırlayayım. Hemen kıymamızı ilave edelim. Şöyle. Kıymamız dondurucudaydı arkadaşlar. Soğanımızı da üstüne ilave edelim. Böyle ağzını örtelim. Soğanımız bir kavrulsun. Fasulyemiz pişti. Ve hemen bunu süzgeçten süzeyim. Soğanımız kavruldu kıymamızla. Salçamızı ilave edelim.
Fasulyemizi süzdürdüm. Bunu da ilave edelim. Efendim çok az bir şey su ilave edelim. Çok az, bir yarım çay bardağı kadar. Çok az tuz atalım. Bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi bu bir beş dakika biraz daha kavrulsun, sonra yumurtasını kıracağım. Evet, kavruldu arkadaşlar. Şimdi yumurtasını ilave edelim. Şu şekil. Bunu herkes bilmeyebilir. Bazı yöreler. Ağzını kapatalım. Böyle bir iki dakika dursun kısık ateşte.
Evet, yumurtamız da pişti arkadaşlar. Böyle karıştıralım. Yumurta ne alaka diyebilirsiniz ama çok, yumurtalı çok güzel oluyor. Altını söndürelim, pişti. Belki e, fasulye ile yumurtayı bağdaştırmayabilirsiniz ama güzel oluyor. Denemenizi isterim. Normal taze yeşil fasulyeyi de kavurabilirsiniz bu şekil. O da oluyor ama bu kurusu biraz daha lezzetli oluyor. Hemen servis tabağımızı alalım şöyle. Ben biber atmadım. Baharat kendiniz e, isteğinize göre arkadaşlar. Öyle harika oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Gelin beraber olsun arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.